Ayak üstünde kemik çıkıntısı neden olur? Ayak kemiği çıkıntısı tedavisi. Ayakta kemik çıkıntısı zaman içerisinde türlü sebeplerden ötürü oluşum gösterebilen gerek görünüm gerekse sağlık açısından olumsuz sonuçlar teşkil edebilmektedir. Kimi durumlarda genetik faktörlerden kaynaklı olarak meydana gelebilen ayak üstünde kemik çıkıntısı neden olur? İşte ayak kemik çıkıntısı tedavisi. Ayakta kemik çıkıntısı pek çok hastalıktan ve rahatsızlıktan kendini gösterebildiği gibi sağlıksız bir şekilde beslenmek yahut ayakkabı seçiminde yapılan hatalardan da meydana gelebilen bir sağlık sorunudur. Tıp literatüründe hallux valgus, halk deyimiyle ise ayak baş parmak çıkıntısı şeklinde adlandırılan ayak kemik çıkıntısı erkeklere göre kadınlarda sıklıkla ortaya çıkar. Peki çoğunlukla erken yaşta hafif bir seviyede seyretmesi fakat zaman geçtikten sonra daha ciddi sonuçlara yol açabilen ayak üstünde kemik çıkıntısı neden olur? İşte ayak bölgesinde önemli derecede ağrı hissedilip ayakkabı giyilmesinde bile güçlük yaşanmasına neden olan yaşam standartını düşürücü etkiye sahip ayakta kemik çıkıntısı tedavisi. Hallux valgus ayak baş parmağında oldukça sık görülen ve yaygınlığı giderek artan ortopedik bir hastalıktır. Ayak baş parmağının iç kısmındaki kemik çıkıntısını ifade eder. Ayakkabı giymeyen toplumlarda bu deformiteye çok daha az rastlanır. Moda ayakkabı giyenlerde ise sıklıkla rastlanır. Ucu sivri, yüksek topuklu ayakkabılar, kovboy çizmeleri başlıca sorun tutulanlardır. Bayanlarda daha sık görülmesi topuklu ayakkabı sıklıkla tercih etmelerine bağlandığı gibi bağlarındaki yapısal gevşekliğe de bağlanabilir. Ayrıca her hastalıkta olduğu gibi bunda da genetik yatkınlık söz konusudur. Ailesinde hallux valgus olanlarda bu durumun görülme olasılığı olmayanlara göre çok daha yüksektir. Belirtileri: ciltte kızarma, nasır veya yara oluşumu, ilerleyen dönemde eklem iltihabı, iltihap ve su toplanması, ayak baş parmağının ikinci veya üçüncü parmağın üzerine binmesi, ağrı veya yanma hissi, uyuşma. Nedenleri: aşırı hareketliliğe bağlı eklem gevşekliği gelişmesi, romatoid artrit hastası olmak, ayak yaralanmalarına bağlı olarak gelişen ayak deformasyonları, aile öyküsü, kalıtsallık, düz taban ya da taraklı ayak sahibi olmak, obezite veya aşırı kilolu olmak ve uzun süre ayakta durmak, dar ya da yüksek ölçekli ayakkabılar, zayıf bağ dokularına sahip olmak, aşil tendonu kısalığına sahip olmak. Tedavisi: parmak arası makara kullanmak. Ameliyat dışı tedavi seçenekleri: parmak arası makara kullanmak. Ayak farkı düşük olan hastalarda ortopedik tabanlık kullanımı önerilir. Önü geniş, rahat ve yumuşak ayakkabılar giymek. Hallux valgus gece ateli kullanmak. Tüm ameliyatsız tedavi yöntemlerine rağmen ağrısı devam eden ve ayak ağrısının günlük hayat koşullarını etkilediği hastalarda veya estetik amaçlı cerrahi tedavi başvurun. Yüksek topuklu, dar kalıplı ve ucu sivri ayakkabılardan kaçının. Çok sık ayakkabıları zamanla ayağınıza alışır düşüncesiyle almayın. Ayağınızın şekline uygun ayakkabılar tercih edin.
En uzun parmak ile ayakkabı ucu arasında bir santim boşluk olmasına dikkat edin. Doğal tedavisi. Ayak baş parmağındaki şişlik ve çıkıntılar estetik görünümü olumsuz yönde etkiler. Ciddi ağrılara sebep olabilirler. Doktor Feridun Kunak ayak kemik çıkıntılarını gideren çok güzel egzersizleri ekrana getirdi. Kunak iki ayağın baş parmağına lastik geçirerek ayakların yanlara doğru açılmasını, böylece parmakların açılarak kemiklerin zamanla yok olacağını belirtti.